Allah Allah, Elif kapı çalıyor. Kim acaba? Bir bakayım, dur bir bakayım, bekle.
Tamam.
Allah Allah, kim geldi acaba? <gasps> Aa, merhaba Labubu.
Merhaba Hande teyze. Elif'le oynamaya geldim. Girebilir miyim?
Tabii ki girebilirsin. Hadi gel. Gel Labubu, oraya değil ha. Buraya doğru gel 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 gel. Evet, geç içeriye, hoş geldin.
Merhaba, ben Labubu. Sizin evinize gelmeyi çok istiyordum. Bana kapıyı açtın, ben de içeriye girdim.
Tamam Labubu, gelebilirsin bizim evimize.
Gelebilir mi Elif?
Evet anne, çünkü ben onunla her şeyimi paylaşırım.
Duydun mu Labubu? Elif seninle her şeyini paylaşacakmış.
Biliyorum Elifçim. Ben seni çok sevdiğim için zaten evine geldim. Bak senin için oynayacağım.
Labubu çok tatlısın biliyor musun? Elif seni çok seviyor ya. Bak Elif senin yanında oynuyor. Hadi sen de oynasana. Elif sen, sen ve Labubu çok tatlı oynuyorsunuz. Harikasınız ikiniz de. Elif sen sıkılıyordun. Arkadaş istiyordun. Bak sana Labubu arkadaş geldi. Gördün mü? Hadi oynayın.
Elif hadi gel oynuyoruz birlikte. Aferin. Sağa sola sağa sola. Aferin. Yukarıya aşağıya hop hop hop. Dans et bakalım. Hadi benim gibi oyna, benim gibi oyna. Aferin Elif. Hop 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 hop. Aferin.
Elifçim bu Labubu yine dayanamıyor. Oynuyor ya, seninle oynamak istiyor.
Evet evet Elif hadi gel birlikte oyna. Ay düşme Elifçim düşme. Hadi gel birlikte oynayalım. Bak bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Hop hop hop. Dönmesene Elif, birlikte oynayalım. Hadi Elifçim. Hop hop hop. Bak benimki gibi zıpla hop hop. Bak böyle böyle hop hop yapacaksın. Yukarıya doğru zıpla Elif. Hop hop. Bak böyle böyle hop hop hop. Evet evet aynen böyle yap. Aferin. Aferin Elifçim.
Elifçim istersen e, terlersin. Çok zıplama Labubu. Sen de çok zıplama. Terlersiniz çünkü.
Hayır hayır Hande teyze, labubular terlemez biliyor musun? Bak ben böyle zıplarım. Böyle oynarım. Ya bir sağa bir sola oynuyorum ben.
Evet Labubucum çok yoruldunuz.
Evet Hande teyze çok yoruldum. Bak böyle oynuyor oynuyor sağa sola sağa sola oynuyor oynuyor çok yoruldum ya. Elif, Elif de çok oynuyor, ben de çok oynuyorum. Bak böyle hop hop. Bir de böyle zıplıyorum ya. Çok terledim Hande teyze, o yüzden eve gitmem
Gitmem gerekiyor. Tamam Labucuğum, Labubucuğum. Ha Elif, Elif bak Labubu seninle birlikte dolaşıyor evde. Çok tatlı.
Evet Hande teyze etrafı dolaşıyorum birazcık. Böyle sağa sola bakıyorum acaba neler var neler yok diye.
Bir de E- Elif'i de kovalamak istiyorum. Gel bakalım buraya Elif. Gel buraya gel. Gel buraya. Nereye gittin Elif? Bulamıyorum seni. Neredesin? Allah Allah, bu Elif
Nerede ya? Hande teyze Elif'i bulamıyorum. Ay dışarıya mı gitti acaba bir bakayım. Yo dışarıda da yok.
Allah Allah.
O zaman başka bir yere gitti demek ki.
Ay çok güzel oynadınız Labubu, biliyor musun?
Evet biliyorum Hande teyze. Ben şöyle birazcık etrafa dolaşabilir miyim?
Tabii dolaşabilirsin Labubu.
Aa, aa burada mutfak var. Allah Allah. Ya çok birazcık şey olmuş ya, mutfak dağılmış, bulaşıklarım var. Hande teyze niye yıkamıyorsun ya bulaşıkları? Allah Allah.
Kayboldu Elif, Labubu nereye gitti? <gasps> Bak televizyon mu izliyorsun sen Labubu ya? Ne yapıyorsun? Buraya gelsene Labubu. Aa, bak gene gitti Elif, gene kayboldu la. Heh, senin yanında. Hadi gel bakalım Labubu. Elif, istersen Labubu'yu mutfağa alalım. Hadi gel Labubucuğum. Sen şöyle mutfağa gel. Ya nereye gidiyorsun? Bak ışınlandı, duvarın arasından ışınlandı ya.
Hande teyze benim artık eve gitmem gerekiyor. Annem merak eder. Hadi Elif bay bay, hoşça kal. Görüşürüz. Hop hop bir daha yaparız olur mu? Bak böyle yaparız. Hop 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 yaparız seninle. Olur mu Elifçim? Hadi bay bay. Hande teyze görüşürüz. Ben size bir daha gelirim.
Bay bay Labubucuğum, hadi bay bay. Bak kapı orada orada, hadi hop bay bay, görüşürüz.